Anne sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda kalsın. Babama söyleme, olur mu? Tabii ki oğlum, anlatabilirsin. Benden laf çıkmaz. Bugün matematikçi notları açıkladı. Okul tarihinin en düşük notunu almışım anne. Bütün sınıf dalga geçti. Hoca da dahil.
Kaç almışsın oğlum?
-1. Sıfırdan düşük almayı nasıl başardın oğlum? Anne bak sınavdayım. O ara kopya... <clears throat> Sınavı çözüyorum işte. Kendim. Susadım. Su içeyim dedim. Tabii sınav kağıdım biraz ıslandı. Islanan kısım koptu.
Kaan, sınav kağıdını yırttığın için -5 veriyorum.
Sınavdan da 4 almışım. Toplamda -1 aldım. Başka? Bizim Burak var ya işte. Okuldan dönüyoruz. Köşenin başında bir tane sihirbaz. Herkes etrafında toplanmış böyle. Adam her şeyi yok ediyor. Yok ettiği gibi de geri getiriyor. Burak beni gaza getirdi anne. Dedi kanka sana yeni telefonu verelim dedi. Ben de verdim dedim. Bu kadar insan içinde bir şey yapmaz herhalde telefona.
Sonra telefonu bir anda yok etti.
Oğlum şu an nerede telefon? Geri getirmedi. Yani sonra kendi de kayboldu. Ama aramızda kalsın anne. Babama sakın söyleme, olur mu? Benim bir şey söylememe gerek kalmadı ki oğlum. Sen her şeyi teker teker kendi ağzında söyledin.
O ne anne?
Dinleme cihazı. Eğer bu yeterli olmazsa odanın köşesine bak. Orada bir güvenlik kamerası göreceksin. Baba, işbirliği için teşekkür ederim hayatım. Evet küçük bey. Demek sihirbaz telefonu kaybetti ha? Şimdi ben de seni kaybedeceğim.